Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkese günaydın. Şöyle sabah erkenden yine çatıya çıktık. Arkadaşlar aşağıda tipleri açtım. Tipleri açtım. Yukarıya çıkayım. Yukarıya çıkarken bir tane mavi posta indi. Ben yukarıya çıkınca beni gördü, kalktı. Bakalım uçuyor. Geldim ben video başlayacağım arkadaşlar. Evet beyler, bir tane şöyle Bursa geldi. İnecek arkadaşlar. Geri döndü gidiyor arkadaşlar. Döndü. Bastı gidiyor arkadaşlar. Gelirse arkadaşlar ben videoya başlayacağım. Evet beyler, posta geldi. Ruda'ya inecek. Görmedi herhalde. Şu an aşağı doğru bastı gidiyor. Hop, büyük binaya indi arkadaşlar. İnemedi. Şu an aşağıdan geliyor. Kayboldu arkadaşlar. Gelirse ben yine videoya başlayacağım arkadaşlar. Evet canlar, posta geldi. Şu an beyaz Mardin'le uçan posta kaçak. Geldi buraya indi, indi gibi kalktı arkadaşlar. Şu an postayla Mardin'le uçan posta kaçak arkadaşlar. Başka Mardinler geldi arkadaşlar, iki tane.
Geldi arkadaşlar. Arap geldi. Arap indi. Arap indi. Kaçak arkadaşlar bu. Bu kaçak arkadaşlar, bir tane daha geldi. Bir tane de ala gibi var şu an. Mamardım var arkadaşlar. Bak şu an uçan mavi de kaçak. Kuyruklarının ortası çekik olan var ya. Biz şu Arap'ı bir alalım arkadaşlar. Bol paça. Güzel bir şey. Aldık arkadaşlar. Bol paça Arap. Bize hayırlı olsun. Bizden kaçmaz. Arkadaşlar iki tane geldiler, bak öbürsü de gidiyor. Neyse bize hayırlı olsun. Güzel oyunlu da arkadaşlar. Güzel bir Arap, daha yavru. Bizden kaçmaz.